Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Ve FIFA Mobile'de part üç olması lazım. Aynen, part üçü çekiyorum. Bugün aynı zamanda paket açılımı da gelecek. Şu seksen yedi bir şeyi alalım. Bugün yine etkinlik yapacağız. Aha, yine bir şey çıkıyor. Defans oyuncusuymuş. Süper. Chelsea. Chelsea mi? Koulibaly. Güzel ama seksen yedilik çıkması birazcık kötü oldu. Takımı hemen takımımıza bakalım. Diğer yerine oynatabilir miyim? Bir hemen bakayım. Değiştir desem. Ya her şey düşüyor. O zaman satılır. Satılırız. Evet, satılırız. Satarız, sorun değil. Kadrom böyle. Şu sağ kanatı sol orta sahada oynatıyorum çünkü oynuyor. Bana acil bir sol bek ya da sol orta saha lazım. Şimdi buradan oyuncularım diyeceğim. Bunu satacağım. Sat. Bunu bir önceki videoda çıkarmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Bunlar da... Aa, satamıyorum. Neyse. Yapabilecek bir şey yok. Ama milli kahramanlardan başlayalım. Bugün dediğim gibi paket açılımı da gelecek. Biriktirdiğim tüm paketleri açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkartabiliriz. Tabii çok paket yok. Maalesef ki ama olsun. Yine de fena kötü bir açılım da yapmayız diye düşünüyorum. Umuyorum. Haydi, kim lan bu Atkinson mu? <clears throat> Çok süper. Çok süper bir şekilde tamamladık bu etkinliğimizi. İkinci geç. Haydi. Beceri oynayalım. Direkt devam edeceğiz. Bu dünya fişleri güzel oluyor. İşimize yarar.
Evet. Yine İrlanda üç sıfır mı? Oho. Atabildiğimiz kadar atacağız valla. Hiç salmayacağım. Zerre kadar salmayacağım. Takımı hata çıkartacağım. Gol gol. Gol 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 gol. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir hareket yaptık ama güzel oldu bu. Ne yaptım Moting? Ne yaptım Moting ya? Aga nefret ediyorum. Oyun. Yes, verdi be. Adamsın. Senin gibi istiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Yeter. Yes. Yürü yürü yürü. Hadi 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 hadi. Defansif oynayacağım artık. Takım geride oynayacağım. Ne var ya hocam ya? Yani. Vurdum uzaklardan bir çok güzel kurtardı. Orta çalışması hocam. Orta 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 orta. Vur lan. Vur lan Benzema. Vur lan. Ah be. Jordi Alba indir onu, adamsın. Güzel.
Evet, neden böyle kaldım bir anda bilmiyorum. Ee, evet, bugünlük videomuz galiba. Aa yok, daha totiler var. Dur lan. Totvikleri unuttum. İnşallah uzun sürmez. Haftanın takımı. Bu arada bir önceki videoda çok uzun vaktim olmadığı için bildiğiniz üzere. Çok vaktim olmadığı için bu antrenmanı da atlamıştım. Şimdilik öyle yapmayacağım ama izleme kısımlarını atladım. Hoppa, koş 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 koş. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Koş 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 koş. Hiç kimse kusura bakmasın. Lan ne, ne oldu? Evet, yine bir önceki saçma sapan bir şey olduğu için yine geçtim. Oh! Hayatımın şansı. Çok şanssızım. Gerçekten çok ama çok şanssızım. Hadi daha hızlı vur. Evet. Ya şaka mısın? De, de. Yes, görüşürüz. Arkadaşlar bugün o antren o şey ya bugün ne lan, zaten video başlığını attım da. O şey kısmını geçtim bir dakika. Neden onun adı? Üçüncü antrenmanı geçmek zorunda kaldım. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum ama on iki dakikaya kadar falan izleyebildiğimi hatırladım. Ve çok kötü kapıldım. Nişan almadı. Şöyle Benzema, Benzema ne yaptın? Keşke koşmaya baksaydım, ben düz koşarak alır diye düşündüm. Harry Maguire'a bak. Daha işte verdi. İsabetli pas verdi lan. Güzel de verdi. Bu arada Milenkovic Walker, Harry Maguire falan filan Phillips. Mount ya. Hayır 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 hayır. Ya ne yapıyorsunuz?
Basın abi. Heh, heh. Beckham koş. Koş Beckham. Koş. Gol. Gol. doksanda. Ve evet. <clears throat> Kazanan biziz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, etkinlikleri yaptık. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.